Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını otuz ikinci bölüm fragman dün akşam yayınlandı. Fragmanı gören Seyfer fanları adeta şok yaşadı. Herkes Seyfer sarılmasından konuşuyor ve e, Seyran'ın Ferit'e seni seviyorum demesini e, konuşuyor. Biz de sizlerle fragmandan gelen yepyeni fotoğrafları paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Peki arkadaşlar, siz fragmanı nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.